Orada çok mühim bir hadise var. Yavuz'un kaftanı çalınmak istendi 10 yıldır. Yavuz'un kaftanı 10 yıldır Yavuz Sultan Selim'in kabrinin üzerinde yok. Halbuki son 10 yıldır.
Hangi 10 yıl hocam? Son 10 yıl.
Tabii 24 Ağustos 1516'da tekrar oraya geldi. Ondan önceki 10 yıl 1500 demek ki kaçtan itibaren, bir özür dilerim 2006'dan itibaren Yavuz'un kaftanı yerinde yok. 10 yıl. Vallahi Ali Bey masaları yumrukladım. Nerede bu kaftan? Bu kaftan yerine konulsun. Bu kaftanın çok özel bir değeri var diye bunları ben defalarca seslendim. İlgililer ne dediler? İşte efendim özel bir buna şey yapılıyor. Müze yapılıyor. Bir kaftana bir müze. Ya kimi aldatıyorsun? Kaldı ki Yavuz'un bir vasiyeti var. Bu kaftan öldüğümde benim üzerimde dursun. Ve FETÖ bunu alabilmek için çırpındı. Bunlar ortaya çıktı. O kaftanı istedi. Oranın imamı, Yavuz Sultan Selim Camii'nin imamı uyandı. İlgililere söyledi. Bu gizlendi. Şayet alınabilmiş olsaydı ki 1516'da zaten bize halifelik gelecekti. Oraya bilahare değiniriz. FETÖ bu ülkeye halife olarak gelirken Yavuz'un kaftanını giyecekti. Bu bir intikamdı. Bu bir intikam. Onun için bunun iyi bilinmesi lazım.
Yani bu kesin mi? Yani
Hatta hala
Bulundu
bu plan
bu plan kesin, hala Bayezid Camii'nin imamı tutuklandı, onu kaçırmak isteyen.
mu bu arada?
ha tutuklandı.
Hırka bulundu mu?
Tutuklandı, hırka bulundu.
Hırka bulundu mu?
24 Ağustos 2016'da tekrar sandukanın üzerine konuldu
Ha, tamam.
Ha kondu şu anda değil mi?
ve Sayın Cumhurbaşkanımız da o gün orada dua etti.
Yerli
500. yılın intikamı olacaktı. 1516, 2016. 24 Ağustos, 26 Ağustos, 26 Ağustos 2016. Adamların hiçbir şeye şans bırakmıyor. Yani evet. 500. yılda büyük bir intikamdı bu. Ve oraya bu ülkede halife olarak o çok uzaklardaki terörist lider gelmiş olacaktı. Ama o gün çok önemli hadiseler oldu. Hem Cumhurbaşkanımız Yavuz Sultan Selim Han'ın türbesinde, hem Yavuz Sultan Selim'in kaftanı Yavuz Sultan Selim'in türbesinde, hem de ordularımız Cerablus'ta
Evet, evet, evet.
yeniden Suriye'ye giriyor.
Evet.
Peki o kişi de yakalandı diyorsunuz.
O kişi de yakalandı ve orada daha mesela ilk bir yıl alıyor birinci şirket, bunların araştırılması lazım Pelin Hanım. Yavuz Sultan Selim'in türbesini ve caminin restorasyonunu alıyor, bütün eşyaları topluyor, bir yere dolduruyor, bir sene sonra bırakıyor. Ama çalınanlar çalındı. 14 tane Kur'an-ı Kerim yok. Yazma Kur'an-ı Kerimler. Özel hatlar yok. Hala yok. Olmayanlar var.
Yazık gitti mi diyorsun?
Nerede bunlar?
Belki de hala buralarda.
Bunların sorgulanması, soruşturulması lazım.
Tabii günah.
Yok maalesef.
Yavuz Sultan Selim'in türbesini de uyandığı için hatta geliyor işte bu oranın imamı bunun farkına varıyor. Birisi de geliyor efendim diyor işte Sayın Fethullah Gülen çok arzu ediyor o kaftanı görmeyi, bir Amerika'ya getirsek.
Bak,
Halbuki oradan bazı eşyaların çalındığını gördüğü için bunun üzerine onu koruma altına aldırttırıyor. Bunlar çok mühim şeyler.
iyi uyanmış.
İyi uyandı ve kurtardı. Yoksa Yavuz'un kaftanıyla giyip gelecek. Tabii bu böylece aslında ben bunu Yavuz'dan, Osmanlı'dan en büyük intikam alacaklardı ve Yavuz'un ruhu buna müsaade etmedi.
Evet,
Evet.
Çok enteresan.
evet, evet.